Evet arkadaşlar, pratik kurallarımız var. Ee, şimdi Z kuralı ile başlayalım. Z kuralı. Şimdi yine adı üzerinde Z diyor değil mi? Bakıyorum bu D bir ve D iki birbirine paralel mi? Bak şu paralellik demek. Şöyle çiziyorsa eğer D bir ve D iki birbirine paralel demek arkadaşlar. D bir, D iki birbirine paralelmiş, tamam mı? Ve aralarına ne yapmış? Şöyle bir, işte şöyle düşünebilirsin. Şurada uzun bir doğru varmış gibi de düşünebilirsiniz, tamam mı? Bu Z harfine benziyor mu arkadaşlar? Tersten bakınca N'ye benziyor ama Z harfi, yani Z kuralı diyoruz biz buna. Z harfine benzediği için Z kuralı diyoruz. Peki burada Z kuralında neymiş? Şuradaki X açısıyla şuradaki açı eşit miymiş? Yani bu X ise bu da X miymiş? Evet. Bunlar birbirlerine eşitmiş arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralımıza bakalım. Pratik kural diyor. Makas kuralı. Arkadaşlar bu bir makasa benzemiyor mu? Şöyle bakın. Şöyle makasa benzemiyor mu şöyle? Değil mi? Makasa benziyor. Makas kuralı. O zaman D bir ve D iki burada. Tek bir noktada kesişmiş mi? A noktası olsun. Tek bir noktada kesişmiş. Burada paralellik yok yalnız. Burada paralellik vardı. Burada tek bir noktada kesişmiş. İki doğru. Makas kuralı diyorum. Şuradaki x ile buradaki açı birbirine eşit. Yani burası x ise burası x. Peki şöyle olur mu? Şurası y ise burası da y olur mu arkadaşlar? Olur. Bir üçüncü kuralım M kuralı. Görüyorsunuz burada bu şekilde M harfini görüyorsunuz değil mi? Bunu ters de çizebilirdi size. Yani şu şekilde de çizebilirdi arkadaşlar. Şöyle çizebilirdi. Dikkat edin. Ama bak burada paralellik durumu var. Fark ettin mi? Şurada şu işareti gördün. D bir D ikiye paralel miymiş? Bu önemli. D bir D ikiye paralel olacak diyor. Tamam. Şimdi M kuralında arkadaşlar sola bakanlar sağa bakan açıların toplamlarına eşittir. Burada X ile Z sağ tarafa bakıyor mu? X ile Z sağ tarafa bakıyor. Peki Y ne tarafa bakıyor? Y sola bakıyor. Aslında şöyle düşünebilirsin. M'nin şu kulakları, şu kulakları, şu iki kulağının toplamı şu göbeğine eşit diyebilir miyim? Evet. Yani X artı Z, şöyle yazalım. X artı, şuraya yazıyorum. X artı Z neye eşit? Y açısına eşittir diyebilirim arkadaşlar M kuralında. Şimdi dördüncü kuralıma bakalım. U kuralı adı üzerinde. U diyor. Bu U'ya benziyor mu arkadaşlar? Benziyor. Peki ben bunu şöyle çizebilir miydim? Şöyle çizebilirdim. Peki şöyle çizebilir miydim?
Böyle de çizebilirdim. Fark etmez. Siz burada yeter ki U'yu görmeye çalışın. Tamam. E burada yine önemli olan bir şey var. Bak. Şu işaret var. Burada zaten paralel olduğunu görüyor musun? Bu iki doğru kesişiyor mu hiç? Şöyle yapalım. Bu iki doğru hiç kesişmiyor. D bir ve D iki birbirine paralel. Bu önemli. D bir ve D iki birbirine paralel. Ve ne diyorum U kuralında şu üstteki kulak ile alttaki kulak, şu iki açı X ve Y ikisi de aynı yöne bakıyor mu? İkisi de aynı yöne bakıyor. Aslında bu e, karşı durumları, karşı durumlu açının aynısı. Karşı durumlu açılara benziyor. X ile Y birbirinin karşısında hemen. X ile Y'nin toplamı arkadaşlar şuraya yazalım. X artı Y yüz seksen derecedir. Yani birbirinin neymiş? Bütünleri U kuralında. Şimdi buraya bakıyorum. Kalem ucu roket kuralı. Bu bir kalem ucuna benziyor mu? Evet benziyor. Peki rokete benziyor mu? Rokete de benziyor değil mi arkadaşlar? Şimdi D bir ve D ikinin yine burada paralel olması durumu var. Bu önemli. D bir ve D iki birbirine paralelmiş. Yani sen soruda şunu görüyorsan diyeceksin ki bununla bu paralelmiş. O zaman paralellik durumları hemen aklına gelecek. Paralellik durumunda şöyle karşılıklı D bir ve D iki çizilmiş ve roket kuralında yeni bir kural. Burada kaç tane var açı? bir, iki, üç. Burada iki tane vardı. iki taneydi U kuralında. Hepsi aynı yöne bakıyor mu? Aynı yöne bakıyor. Bunlar da aynı yöne bakıyor mu? Hepsi sağ tarafa bakıyor değil mi arkadaşlar? O zaman burada üç açı varsa burada iki açının toplamı yüz seksendi. Burada X artı Y artı Z'nin toplamı üç yüz altmış derecedir diyebilirim. İstersen bu kuralı şöyle de çözebilirsin sorularda. Şimdi şu Y'yi ortadan bölüp buraya bir üçüncü D üç paralel doğrusu çizip de bak çizdik değil mi? Şurası bir U kuralına benziyor mu? Şurası ayrıca. Şurası ayrı bir U kuralı, burası ayrı bir U kuralı oldu mu arkadaşlar? Evet. E, iki tane U kuralı ne yapar? yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış derece yapar. Bunu çizerek de iç açıları toplamı yani X, Y, Z'nin iç açıları diyorum. X, Y, Z'nin açılarının toplamının üç yüz altmış derece olduğunu da görebiliriz arkadaşlar. Şimdi zigzag kuralı. Zigzag diyor adı üzerinde. Bunlar zaten zigzag şeklinde görüyoruz. Girintili çıkıntılı bir taraf e, bazı açılar sol tarafa bakarken bazı açılar sağ tarafa bakıyor mu? Bakıyor. Burada zigzag kuralı çok basit yine. D bir ve D ikinin paralel olma durumu var. Yalnız buna dikkat et. Paralel değilse çözemezsin. Yani paralel değilse bu kural geçerli değil. D bir ve D iki paralelmiş.
Evet. Sol tarafa bakanlar sağ tarafa bakanların toplamlarına eşittir arkadaşlar. Şu üstte gördüğünüz M kuralında da öyle değil miydi? Sağ tarafa bakanlar sol tarafa eşit miydi? Evet. Burada ne yapacağım? Sol tarafa bakanlar X, Z, M. Değil mi? X artı Z artı M'nin toplamı neye eşitmiş? Y ve T var değil mi? Y ve T'nin toplamlarına eşit diyorum arkadaşlar. Bu kadar pratik kurallarımız.